Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına, videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel ve sağlıklı geçiyordur. Bugün sizlerle kolektife el enerjinin niyet ettiğiniz kişilerin ya da aklınızdaki kişilerin hayatında şu esnada neler oluyor, neler olmakta. Özellikle de iletişimsiz olanlar, karşı tarafın gündeminden, güncelinden habersiz olanlar için e, belki size karşı olan davranışlarını daha iyi yorumlayabileceğiniz için karşı tarafın kendi hayatındaki durumlara, enerjilere bize aktarıldığı kadarıyla bakıyor olacağız. Yine her zamanki gibi size faydalı ve aydınlatıcı bir video olmasını diliyorum arkadaşlar. Açılıma geçmeden önce de dün topluluk sekmesinden duyurmuş olduğum gibi tarot eğitimleri de başlamış bulunmakta. WhatsApp numaralı hattından bana ulaşabilirsiniz. beş yüz otuz üç yedi yüz doksan dört sıfır dokuz doksan üç numaralı WhatsApp hattından yazılı bir şekilde bu konu hakkında bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Süresine ve görüşme şekline dair. Bireysel eğitimlerde Ekim'e kadar bu şekilde programlanacaktır. Bunu da bilginize sunmuş olayım. Şimdi öncelikle niyet ettiğimiz kişilerin sizlerden bağımsız olarak kendi hayatlarında çalıştırmış oldukları enerjiler nedir diye bir bakalım. Yani kendi hayatlarına karşı, kendi hayatlarına yönelik hangi enerji tipi içerisinde bulunuyorlar diye bir bakalım. Şimdi burada bir parasal mevzu var, bir de burada bağlı bulundukları ve daha doğrusu kendilerini bağımlı hissettikleri, bağlı bulundukları pek diyemeyeceğim. Çünkü burada sanki uzaktan uzağa veya iç dünyalarında beğendikleri. Size konuyu bağlamayacaktım aslında bu açımda. Gerçekten karşı tarafın kendi hayatının olduğu gibi aktarmak istiyordum. Ama burada biraz sizlik de bir enerji var gibi geldi. Çünkü burada bir bağımlılık var. Burada bir yakınlaşmak istenilen bir dişil enerji var. Beğenilen, yakınlaşmayı arzu edilen bir durum var. Çiçeklenen bolluk kartında da yeni girişimlerde bulunuyor olabilir partneriniz şu anda hayatında. Yeni girişimlere enerjisi açık olabilir. Çiçeklenen bolluk kartı burada hem maddi hem manevi bir karttır. Yani yeni girişimlere açık olmak ya da geçmişte yeni girişimlerde bulunduysa bunların tohumlarını hayattan şu aralar almakla alakalı Açık bir enerjiye geçmeye başladığını aslında söyleyebiliriz. Ancak hayatında bunlar meydana gelirken de burada bağımlılık çalıştırdığı, kendi iç dünyasında kopamadığı, belki gözlemlediği, Ay tanrıçası bana burada çünkü bunu hissettirdi. Yani bir uzaktan gözlem bile yapıyor olabilir. Ya iç dünyasında ya gerçekten de gözlemlediği ve yakınlaşmayı arzu ettiği bir durum var burada açıkçası. Bu kısma biraz kartlar alalım. Öncelikle bu çiçeklenen bolluk durumunu birazcık açalım. Burada gerçekten bakın çok yenilik teması var. Leylekler kartında burada gelmesi yeni başlangıçları çok hissettiriyor bana açıkçası. Bu açılım ve çapa kartıyla geldi. Yani köklü bir takım yeni başlangıç enerjileri var niyet ettiğiniz kişinin parasal gündemlerinde. Bu özellikle geçmişten emek verdiği bir iş de olabilir. Çapa kartı geldiği için ve yeni bir yapılandırmaya da gidiyor olabilir. Zaten en sonki eril enerji güncel bakımımızda da çok fazla gündeminde, o videoyu izleyenler bilir. Hep yenilik çıkmıştı. İleriye bakmakla alakalı bir takım gündemler çıkmıştı. Hala buna benzer enerjiler görüyorum şu anda. Yani kendi hayatlarında biraz böyle yenilik enerjileri, yeni girişimler hakim. Buradaki duruma da bakalım. Burada gerçekten çok istenen ama sıkıntılı bir durum var arkadaşlar. Sanki kopulamayan, bazen kopulmaya çalışılan ama bir türlü olmayan bir enerji hakim. Bakın çok sıkıntılı enerjiler geldi burada. O yüzden demek ki sürekli şunu söyleyesim geliyor. Sanki uzaktan bakılan bir dişil enerji var burada. Yani şu an ilişki içerisinde bulunamayan, uzaktan uzağa bakılmak zorunda kanılan ama bir şekilde de yakınlaşma arzu edilen ve bunu çok saf, çok masum bir şekilde aslında kendi iç dünyasında hayalleri olan ama belli ki şu anda bu durum gerçekleşmediği için de sıkıntılı bir enerjisi var bu kişinin gündeminde. Kendi hayatını biraz daha pozitif enerjilerde ama kendi iç dünyası biraz daha sıkıntılı çalışıyor gibi gözüküyor bu kişinin. Çalıştırdığı enerjiler böyle ama bir bakalım hayatında bu sıralarda neler oluyor bu kişinin.
Bir kere burada memnun olunamayan bir takım durumlarla hayatındaki, çevresindeki insanlar tarafından biraz böyle sert tepkilerle karşılaşan bir partneriniz olabilir. Özellikle bu durum onun böyle uykusunu kaçırmış, biraz bu durum onu sıkıntıya sokmuş gibi gözüküyor. Burada bir takım anlaşmazlıklar, kavga, tartışma durumları var. Memnuniyetsiz, yani etrafındaki insanların bu iş arkadaşları olabilir, aile çevresi olabilir. Özellikle bir kişi enerjisi olmadığı için burada. Kadın ve erkek gibi de bir kişilik olarak bunu özellikle cinsiyete indirgemeyin. Yani etrafındaki insanların memnuniyetsiz bir takım, memnun olmadığı bir takım durumlardan kaynaklı olarak aklınızdaki kişiyle girdiği bir takım sürtüşmeler söz konusu. Aklınızdaki kişinin davranışlarından memnun olmayan bir çevrede olabilir. Veya yaptıkları mesela yeni girişimlerde bulunan bir enerjileri var. Yeniliğe giden bir enerjileri var. Bu durum etrafındaki insanları huzursuz da ediyor olabilir bu arada. Yani çünkü biraz böyle alışılagelmişin dışında hareketlerde bulunuyor olabilir. Daha farklı fikirler, daha farklı yaklaşımlarda bulunuyor olabilir. Ve herkes de bu durumdan çok da fazla memnun olmayabilir açıkçası. Ama bir yandan da parasal gündemlerle alakalı çok net haberler alıyor. Aklınızdaki kişinin bu aralar finansal durumları aslında iyi gibi gözüküyor. Bu onu illa bir yüksek bir meblağ gibi düşünmeyin. Yani yapmaya çalıştığı işlerle alakalı böyle net haberler aldıkları, net girişimlerde bulundukları, bir şekilde bir şeyleri hayata geçirdikleri bir evreden geçtikleri gözüküyor. Ama bu durum bunları sevindirmekle beraber gerçekten açık, net, önünü biraz daha görebilir hale gelmesi iş kariyer durumlarında, bir yandan da canını sıkan durumları da aslında beraberinde getirmiş gibi gözüküyor burada. Ama emek çok var bakın burada arkadaşlar. Hani bu yeni girişimlerden bahsederken bunlar geçmişte emeği verilmiş durumlar da olabilir demiştim. Bakın geçmişte gayret çaba sarf edilmiş. Hatta para hediyesi de geliyor burada. Durumların da şu anda zamanlama olarak <clears throat> hayata geçmesi sanki burada bakın söz konusu. Burada sanki bir şeylerin zamanı daha henüz yeni gelmiş gibi bu kişilerin hayatında, özellikle bu geçmişte emek verdiği parasal mevzularla alakalı, çabaladığı konular, gayret sarf ettiği konularla alakalı sanki ektiği tohumları biçmek daha bu zamanda bu kişiye biraz nasip olmuş gibi de gözüküyor aynı zamanda. Yani parasal ve kariyersel mevzuları, özür diliyorum arkadaşlar, şu anda pozitif bir enerjide geliyor. Ama bu kişinin bakın bağlı bulunduğu durumlarla alakalı bir sıkıntısı var. Arkadaş çevresi, aile çevresi, bunu bir kadın bir erkek gibi şahıslaştıramıyorum. Enerji çünkü bana böyle gelmiyor. Yani destek görmesi gerekirken destek görememiş olma ihtimali çok yüksek. Bundan da ziyade beklediği e, güveni, arkadaşlığı, dostluğu sanki göremediği bir takım durumlar var burada. Sanki desteklenmiyor. Sanki bu kişinin yaptığı girişimler, yeni fikirler, yeni atılımlar çok e, memnun etmiyor etrafındaki insanları gibi bir enerjiyi çok yüksek derecede alıyorum. Aynı zamanda aklınızdaki kişiye de çok fazla güvenilmiyor gibi burada. Yani bu yaptığı işler dolayısıyla da olabilir ya da geçmişte bir takım pişmanlıklar yaşattıysa bu kişi etrafındaki insanlara, e, yaptığı eylemlerin, işlerin, sözlerin ardını arkasını eğer getiremediyse, partnerinizi benden daha iyi tanıyorsunuz. Yaptığı girişimler hep böyle hayal kırıklığı, hüsranla sonuçlandıysa o yüzden de destek göremiyor olabilir. Ama burada güven, güven e, bu yani aklınızdaki kişiye güvenilmeyen bir takım durumlar var. O yüzden de bir takım anlaşmazlıklar yaşadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ama aklınızdaki kişi diyor ki yani etrafındaki insanlar her ne yaparsa yapsın ben bir takım şeyleri hak ettiğimi düşünüyorum diyor. Özellikle para anlamında, özellikle refah anlamında. Belki geleceğini çok düşünen bir kimseydi bu. Yani gelecek güvencesini, konforunu çok önemseyen bir kimseyse eğer ben bunu çok fazla hak ettim diyor da olabilir. Çünkü bunun için çok fazla yol aldım. O yüzden de eğer şu anki işleri, durumları eğer etrafından bir takım bakın tilki kartıyla gizli işler yapmasını gerektiriyorsa, söylemeden, danışmadan kendi başına kararlar alıyorsa da bunu yapmaya inatla devam edeceğini söylüyor aynı zamanda. Çünkü duruşu ve niyeti dediğim gibi bu kişi ben bunu hak ettim. Özellikle bu refah seviyesini, konfor seviyesini hak ettiğini düşünen de bir aklınızdaki kişi var aynı zamanda. Aşk konularında, duygusallık konularında eli kolu bağlı bir enerji de geldi burada. Emek vermeye ve emek görmeye. Zaten demin ki güncel enerjisinde de sanki uzaktan baktığı bir kimse var demiştik. Yani buradaki enerji biraz siz gibi geliyor bana. Çünkü ilişkide bulunduğu bir kimse gibi gelmedi. Ama çaresiz kaldığı, bir şey yapamadığı. Bakın burada da kılıç sekizlisiyle geldi. Yani aşk hayatımda şu an bir kılıç sekizlisi enerjisindeyim diyor. Elim kolum biraz bağlı, emek vermekle alakalı. Özellikle çapa kartı buraya geldiği için. Bunun sebebi şu anda hayatındaki parasal ve yeni girişimlere emek vermesinden kaynaklanıyor olabilir. Ya da aranızda başka bir mevzu varsa tabii ki bu da bir etken olabilir. Ama duygusal yaşantısında şu an biraz daha eli kolu bağlı, daha böyle kendi içinde yaşayan bir halde, kendi hayatındaysa biraz daha dik başlı, biraz daha böyle kendi kafasının dikine giden bir enerji hissettim burada. Ama bir yandan da olumlu gelişmeleri de var tabii ki bu kişinin yaşantısında. Orası da çok net. Buraya biraz kartlar seçelim. Neden kılıç sekizlisi modunda olduğuna dair. Yargılama geldi. Burada sizin tarafınızdan, yani size geldiğinde yargılanacağını düşünüyor olabilir aklınızdaki kişiler. Ya da aranızda zaten bir sürtüşmeyle bir bitiş olduysa ya da zaten net olmayan durumlarınız varsa tekrardan size kendisini izah etmesi gereken bir pozisyondan tekrardan bir iletişim başlatması gerekiyorsa, yani o kıvamda bıraktıysanız en son iletişiminizi, o yüzden de yargılanacağını düşünüyor olabilir açıkçası geçiş kartı. Yani sanki öyle bir aşamada kalmışsınız ki son durumunuzda bu kişiyle, bu son temasınız, son iletişiminiz de olabilir. Bu kişinin tekrardan size geldiğinde, tekrardan iletişim kurduğunda bir açıklama yapması gerekiyor sanki. Bir noktadan bir noktaya artık evrimleşmeniz gerekiyor. Öyle bir aşamada kalmış aranızdaki mevzu son olarak. Ama bunu istiyor mu? İstiyor. Bakın doğa kartıyla emek verme konusunda ama biraz böyle git geldi. Yani şu an ne yapabilirim ki? Biraz böyle kendisini, kendi kendisini kılıç sekizisi zaten biliyorsunuz ki biraz manipüle etmektir kişinin kendisini zihninde. Böyle bir modu var açıkçası. Bunun sebebi de çok net yargılanacağını düşünmesinden kaynaklı. Kendisini de yargılıyor olabilir tabii ki bu arada aynı zamanda. O yüzden uzaktan uzağa hayal kurmakla sanki şu ara yetindiği bir dönemden geçiyor gibi gözüküyor aklınızdaki kişiler. Bu yaşadığı tartışma, sürtüşme durumlarına da biraz kart alalım. Bu konuda siz biraz daha aydınlatmak için. Başlatma geldi. Bakın tekrar bu kişinin yapmış olduğu bir takım eylemler kesinlikle hoş karşılanmamış. Burası çok net.
Yani etrafındaki insanların çıkarlarına ve amaçlarına da hizmet etmiyor olabilir. Ama şöyle bir şey var. Bakın aklınızdaki kişiye kesinlikle bazı konularla güvenilmiyor. Bana şu hissiyatı çok yoğun bir şekilde veriyor. Özellikle parasal ve işsel konularda. Geçmişte bu kişiler bazı işleri olumsuz bir şekilde neticelendirmiş olabilirler. Yani başarısızlık deneyimleri olmuş olabilir. Etrafındaki insanların desteğini alıp bir işe e, girişip sonra bu işi başaramamış olabilirler. Ya da yanlış işlere girmiş olabilirler. Gene geçmişte bu şekilde dik başlılık yapmış ve yanlış işlere girmiş olabilirler. Ya bu birazcık aile gibi hissettiriyor bana. Aile çevresi. Bunu dediğim gibi bir özel partner gibi düşünmeyin. Tabii ki bir evliliği varsa evlilik hanesi de olabilir ama yani böyle aile üyeleriyle alakalı, etrafındaki birinci tekil yani yakın kişilerle alakalı biraz böyle memnuniyetsiz durumlar var burada ve sebebi de birazcık bu kişiye, partnerinize karşı güvensizlik olarak geliyor açıkçası. Yani şu an hayatında neler oluyor diye sorduğumuzda partnerinizin hayatında şu anda olan durumlar bu. Kendini tam olarak nasıl hissediyorsun? Psikolojin nasıl diye bir soralım. İç ses. Yani birazcık bakın hem koşullanma, kılıç sekizlisi enerjisine benziyor. Yani çok fazla kendini gerçekten zihnen manipüle ettiği bir dönemden geçiyor. Çok katı, böyle zihin kalıplarında kısır bir şekilde gerçekten kendisini kaldığını, kendisini kastığını hissediyor. Ama bir yandan da iç ses, yani kendi içimde sezgilerimi, isteklerimi de takip etmeye çalışıyorum. Yani yarı yarıya bir enerjisi var. Hem bir yandan gerçekten sezgilerine kulak vermeye çalışıyor. Bu iş kariyer durumlarında da böyle, e, özel yaşantısında da böyle ama biraz kendi iç dünyasında. Dışarıya karşı çok aktif gibi hissettirmedi bana karşı. E, bana, bu açılımda bana karşı demişim, özür diliyorum. Ama bu kılıç sekizlisi enerjisi de gündemde hakim. Yani hem dışarıdan zaten bir baskı, bir etki şu anda bir enerji alıyor bu kişi. Çok büyük bir engel yaşaması gerekmiyor bunun için ama etrafından böyle bir negatif enerji alıyor. Hem de bir yandan kendi zihninde kendini yargılamaları da var. Size geldiğinde yargılama ihtimalleriniz de var. Yani böyle katı düşündüğü, böyle kısır döngü düşündüğü bir takım düşünce kalıpları içerisinde zihnen kendisini biraz hapsolmuş hissediyor psikolojik olarak. Ee, ama buradan da biraz çıkacak gibi. Yani çok böyle böyle gelmiş böyle gider bir durumdan ziyade şu anda gerçekten birazcık ben önüme bakıyorum. Biraz zaten kendi e, istek ve düşüncelerimin peşinden gidiyorum. Biraz inatçılık yaptığım bir evredeyim diyor karşı taraf aynı zamanda. Böyle de bir durumu var. E, size yönelik herhangi bir eylemleri olur mu diye de bir soralım. Bu açılımın konusu değil ama.
Değnek dokuzlusu geldi burada. Size yönelik eylemden ziyade ciddi anlamda bir mücadele, bir dönemin başlangıcına girme planları var. Planları diyorum çünkü değnek üçlüsüyle geldi burada. Yani ileriye dönük ciddi ciddi tasarlamalar yapmaktır. Değnek üçlüsü planlı programlı hareket etmekten bahseder bize. Kılıç ası direkt böyle bir mücadele döneminin zaten başlaması. Düşündüğün, tasarladığın konuyla alakalı bir dönem başlatmak. Kılıç serisini başlatmak. Ama öncesinde bir değnek konusu burada geldiği için yani öncelikle şu anda yapmam gereken mevzular biraz daha gündemde diyor arkadaşlar. Yani tam da üzerimdeki şu an almış olduğum, benim girmiş olduğum bu yeni iş ve yeni durumlar dolayısıyla girmiş olduğum sorumlulukları yerine getirdiğimde zaten burada da ayrı bir cephe, duygusal yaşantımda da ayrı bir mücadele dönemi cephesi, yeni bir start belki buraya da vermeyi düşünüyorum. Zaten buna dair kafamda tasarılar da var diyor karşı taraflar arkadaşlar. Yani enerjileri daha çok şu anda buna yönelik. Kendi hayatlarındaki olan durumlar bunlar. Çok yoğun bir aşk temposu, aşk hayatı şu anda gördüğünüz gibi yok karşı tarafın. Başka da bir enerji gelmedi bana burada açıkçası. Yani çok özel, çok spesifik böyle bir tek şu aileyle yaşadığı birazcık karmaşık durumlar var. Ama onlar daha çok kendi yapmaları gereken enerjilere odaklanmış gibiler. Mesela bu kişinin hayatlarında bir başka sizin haricinizde bir kimse de varsa oraya dair de bir enerji şu an burada çıkmadı, yansımadı. Demek ki gündemlerinde yoklar şu anda. Öyle de söyleyebiliriz. Evet, bu videoda bu şekilde olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.